Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. E, yapımı çok kolay, oldukça da güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. Modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de kar topu bebe yünü. Modelimiz dört ve dördün katları artı iki ilmekten oluşuyor. Ben şişime on sekiz ilmek attım. Ön yüzden iki diş haroşa olacak şekilde lastik hazırlığımı yaptım. Modelimizi ön yüzden kurmaya başlayacağız. Ee, sizler e, modelin altına dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. E, şimdi modele geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi modelimizin ön yüzünden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Şimdi sırada iki tane ilmeğim var. Bu iki ilmeğimin arasından şuradan bakın, şuradan bir ilmek çıkarıyorum. Şöyle örmeden sağ şişime alıyorum bu ilmeğimi. İki tane düz örüyorum. Bu örmeden aldığım ilme-, ilmeğimi ördüğüm iki düz ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Örgümüzün ön yüzden ilk sırasıyla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ördüm, ipimi arkaya aldım. Şimdi iki tane ilmeğimiz var sırada. İki ilmeğimizin şu tam böyle ortasında kalan şu ilmeği şöyle örmeden sağ şişime alıyorum. Ve iki tane düz örüyorum. İki düz ördükten sonra şu örmeden aradan çıkardığım ilmeği bu iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. İki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki ilmeğimin hemen şu arada kalan ortasından şuradaki bir alt ilmeği şunu şöyle bakın, örmeden çıkarıp şöyle sağ şişime alıyorum. İki ilmek düz örüyorum. Bir, iki. Örmeden aldığım ilmeğimi ördüğüm iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. İki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki ilmeğimin tam orta kısmından şuradan bakın şu haroşa ilmeğimin şu ortada kalan kısmından şunu şu ilmeği şöyle çıkarıp sağ şişime alıyorum örmeden ve iki tane düz örüyorum. Bir, iki. Bu örmeden aldığım, aradan çıkardığım ilmeğimi ördüğüm iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. İki ters.
İpimi arkaya aldım. Yine son kez aynı işlemi yapıyoruz. Sıradaki iki ilmeğimin tam orta kısmından şu ilmeği şöyle, şu haroşa ilmeği şöyle çıkarıp sağ şişimi alıyorum örmeden. iki ilmek düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi ördüğüm iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ters ilmek örüyorum ve kenar ilmeğimi örüp ön yüzden ilk sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimizin arka yüzünde ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. İki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Ama ördükçe, yukarıya doğru ilerledikçe anlaşılan bir model. Şimdi bakın şu an hiç anlaşılmıyor modelimiz. Biraz ördükçe, ilerledikçe anlaşılan bir model. Şimdi tekrar modelimizi birlikte bir daha kuralım. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Aynen ilk sırada yaptığımız işlemlerin aynılarını yapacağız. Bir ilmek ters ördüm kenar ilmeğinden sonra. Şimdi sıradaki iki ilmeğimizin şu orta kısmındaki kalan şu ilmeğimizi bakın örmeden sağ şişime alıyorum. İki ilmek düz örüyorum. bir, iki. Örmeden aldığım ilmeğimi ördüğüm iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. bir, iki. İpimi arkaya aldım. Yine bakın sıradaki iki ilmeğimin tam şu orta kısmındaki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Ve iki tane düz örüyorum. bir, iki. Örmeden aldığım ilmeğimi ördüğüm iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki ilmeğimin tam şu orta kısmından ilmek çıkarıyorum. iki ilmek düz örüyorum. bir, iki ve örmeden aldığım ilmeğimi, aradan çıkardığım ilmeğimi ördüğüm iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Yine şu ortadan ilmek çıkarıyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. iki ilmek düz örüyorum.
Ve örmeden aldığım ilmeğimi ördüğüm iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek ters ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimiz boyunca arka sırada ilmeklerimiz hep düz örülüyor. Farklı bir işlem yok. Modelimizi hep ön yüzden şekillendiriyoruz. Arka sırada ilmeklerimizin hepsini düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi modelimizi iki kez kurduk. Ama çok da fazla anlaşılmıyor. Dediğim gibi model ileriye doğru ilerledikçe anlaşılan bir model. Son kez üçüncü defa birinci sırasının kurulumunu birlikte yapalım. Ondan sonrasında kamera arkasında ördüğüm parçayı da size göstereceğim. Orada daha net anlaşılır olacak. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin şu ortasından ilmek çıkarıyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum ve iki tane düz örüyorum. Bir, iki. Örmeden aldığım ilmeğimi ördüğüm iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki ilmeğimi iki ilmeğimin ortasından şöyle ilmek çıkarıp örmeden sağ şişimi alıyorum. iki ilmek düz örüyorum ve örmeden aldığım ilmeğimi ördüğüm iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. iki tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine iki ilmeğimin ortasından ilmek çıkarıyorum. Örmeden alıyorum ve iki ilmek düz örüyorum. bir, iki. Örmeden aldığım ilmeğimi ördüğüm iki düz ilmeğin üzerinden atlatıyorum. iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine şu ortadan iki ilmeğimin ortasından ilmek çıkarıp örmeden sağ şişimi alıyorum. iki ilmek düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi ördüğüm düz ilmeklerin üzerinden atlatıyorum. Bir ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde de yine dediğim gibi ilmeklerimizin tamamını düz örüyoruz arkadaşlar. E, modelimiz bakın üçüncü kez ön yüzden kurulunca biraz daha anlaşılır olmaya başladı. Şimdi e, daha fazla devam edip vaktinizi almak istemiyorum. E, kamera arkasında ördüğüm parçayı da size göstermek istiyorum. Bakın oldukça güzel ve çok da kolay bir model. İki sıradan oluşuyor modelimiz. İki sırada bir kendini tekrarlıyor.
İlerledikçe nasıl da bakın belirgin oldu. Arka yüzden modelimizin görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Şöyle her açıdan göstermek istiyorum. Yakından da görmenizi istiyorum.